Her zaman savunduğumuz gibi bu güzel etkinlikleri organize etmek zor gibi görünse de bu etkinlikleri gerçek etkinlik yapan siz değerli misafirlerimizsiniz. Geldiğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Coldwel Banker Liva ailesi olarak sektördeki onuncu yılımızı değerli dostlarımızla geride bırakmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Sektöre başladığım zaman da hayal bile edemediğim, e, diyemeyeceğim çünkü ben bu hayali ilk baştan beri kuruyordum. Proje satış ofisi olarak kurumsal, vizyon sahibi, birbirinden profesyonel değerli ekip arkadaşlarıyla bu yola çıkarak İskenderun'da farklı bir emlak bakış açısını getirmek istedik. Bunu da az çok başardığımızı düşünüyoruz. Bize güvenen, bizimle yola çıkan başta değerli müteahhitlerimize, alıcı satıcı müşterilerimize çok çok teşekkür ediyoruz. Asıl burada olma amacımız İskenderun'daki en büyük proje olan Liya Marin projemizin anahtar teslim halini görücüye sunmak. Sizlerin beğenisini, sizlerin onayını almak bizler için çok değerli ve kıymetli.
Sorumlusuyum. Çok fazla teknik detaya girmeyeceğim. Kabaca biraz bilgi vereceğim. Detaylarla alakalı arkadaşlarımız zaten masalarda olacaklar. Bilgi alabilirsiniz. Ben de teker teker dolaşmaya çalışacağım. Projemiz toplamda elli üç dönüm arazi üzerine kurulu. Ortak ve yeşil alanlarımız dokuz bin altı yüz elli üç metrekare, dört yüz seksen konut ve kırk dükkandan oluşmakta. Ayrıca projemizde eksi iki kat toplam on sekiz dönümlük bir kapalı otoparkımız bulunmakta. Sosyal donatı olarak da iki açık yarı olimpik havuzumuz var, bir aqua parkımız var, tenis kortumuz, çocuk parklarımız, tek pota basketbol sahamız bulunmakta. İki etap halinde oluşturulmuş projemiz.
Oluşan yeni e, oluşum bugün buraları bitme aşamasına ve bugün tanıtım aşamasına getirdi. Ben e, Liya Marin firmasının yetkililerine, sahiplerine e, hayırlı, bereketli işler diliyorum. Alanlara hayırlı olmasını diliyorum.
Artık biz İskenderun'un ismine layık noktaya, İskenderun'u bölgedeki o inci noktasına taşımanın gerek olduğunu düşünüyorum. Bunlar için de böyle inci projeleri, böyle kendi başına kendisini tanıtacak, kendisini belli bir noktaya götürecek projelerin arkasında durmanın gerek olduğunu düşünüyorum. Bunun için bütün kaymakamlar, bütün belediye başkanlarımız ve diğer dostlarımız hep beraber buradayız. Evet, dört yüz seksen tane daire var, kırk tane e, dükkan var. İskenderun şartlarında çok da büyük şeyler değil diye düşünüyorum. En büyük proje ama İskenderun bunların daha büyüklerine. Ön tarafımızda bir tane otel çalışması var. İnşallah o da en kısa zamanda biter. Ben burada Liya Marin ailesine teşekkür ediyorum. Kendilerine güvenlerinden dolayı.